Teknik direktörlük hayatıma böyle devam edeceğim. Ha, ama şunu da söyleyeyim.
Ha, işiniz bitti.
Şunu da söyleyeyim. Ben her şeyi size konuşuyorum.
Tuzağıma da düştünüz.
Yani burada hoca olmak isteyen sevgili büyüklerimiz var.
Allah senin işin bitti.
Bunları da duyuyorum, izlemiyorum, etkilenmemeye çalışıyorum.
Hadi ilk vuruş benden.
Kanal kanal gezen büyüklerimiz var.
Allah. Al.
Ben şimdi başkanımla konuşacağım.
Oha lan. Geber. Gözüm ne kadar güçlü gördün mü?
Eğer ben 3 Aralık'a kadar, 4 Aralık'a kadar devam edeceksem benim isteğim olacak.
Lan tam da gözümün silahına mı vurulur?
Ama olmayacaksa ben yarın teşekkür edeceğim.
Al sana roket. Çok güzel bir roket.
Bunu da söylüyorum.
Çok kötüydü lan.
Dediğim hakeme geçen hafta oldu.
Allah bunu hiç denemedim.
Bu hafta oldu.
Oha çok güçlüymüş.
Fenerbahçeliler hakemi söylüyor.
Lan Allah sen oha.
Trabzonlular hakemi söylüyor.
Lan sen kime sataştı?
Galatasaraylılar hakemi söylüyor.
Kime sataştığını biliyor musun?
Bize yapılan ortada. Nasıl olacak abi?
Lan o.
Nasıl olacak yani?
Ya alfa kameraman benim tuvaletimden tuvalet çaldın.
Keyfine göre 2 hafta bana verdi, 2 hafta sana verdi. Beşiktaş'ın penaltısını vermemek bu kadar kolay mı ya?
Çalmadım.
Ha, bu kadar mı kolay ya? Nasıl abi ya? Biz güveniyoruz, inanıyoruz.
Oha lan her şeyi öldürüyor.
Yabancı hakem diye bağırıyorlar.
Lan kafamdan ikiye mi keseceksin?
Biz de onlara hayır olur mu? Bizim ülkemiz diyoruz.
Lan Jim'e yardım etsene.
Keyfine göre bir maç bunu orada, bir maç onu orada, bir maç onu orada.
Ediyorum geber.
Ya Fener'de şikayetçi, Galatasaray'da şikayetçi.
Aha şu gözlüğünü çıkartayım.
Bize yapılanları 2 haftadır görüyorsunuz.
Lan gözlüğümü niye çıkarttın?
Bu nedir abi ya? Bu nedir ya?
Çıkarttım. Lan gözüm yanıyor.
Beşiktaş'ta kaos var, biz de burada.
Neyse.
Beşiktaş'ta kaos falan yok abi.
Allah.
Bu nedir? Dediğim gibi şimdi başkanımla görüşeceğim.
Oo, intihar edeceğim.
Hiç merak etmesin herkes. Ben yarın başkanımla saygılı bir şekilde